Hocam, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Cumhurbaşkanı İzzetbegoviç ile ortak basın toplantısı düzenledi. İki ülke ilişkilerinin mükemmel düzeyde ilerlediğinden bahsedildi. Kardeşlik mesajı verildi. Bosna'nın NATO üyeliğini desteklediğimiz belirtildi.
Evet. Türkiye her zaman her yerde mazlumlara sahip çıkıyor ama gücü yok. Yani bir etkisi olmuyor. Bangladeş'e sahip çıkıyor ama hiçbir şey olmuyor. Bosna'ya sahip çıkıyor ama hiçbir şey olmuyor. Büyük bir güç olmamız lazım.
İnşallah.
Mevcut gücü de parçalamaya kalkıyorlar. Ya zaten biz küçük ülkeyiz. Onu da parçalamaya. Ya halbuki bir an önce bizim Gürcistan'la, Ermenistan'la, Azerbaycan'la hepsine birleşmemiz, daha büyük bir güç olmamız lazım ki bu ülkelere daha kolay yardımcı olabilelim. Yani bu az gücümüzle hemen hemen hiç yardımcı olamıyoruz. Sadece sözde kalıyor. Oluyoruz ama o çok zayıf oluyor.